Bu nedir ya? Ne olduğu hakkında bilgisi olan var mı? Şunlar herhalde böğürtlen de bu beyazın ne olduğunu pek bilmiyorum. Selamlar. Bugün Hollanda'nın Oegstgeest bölgesindeki Bos van Wijckerslooth'ta dolaşmaya geldik. Bu ormanın bir özelliği hakkında biyografi yazılmış yegane ormanlardan biri olması benim ilgimi çekti. Çok büyük bir alan değil ama içindeki ağaçlar ve tarihi bakımından oldukça etkileyici bir yer. Eğlenmek güzel ama yılbaşında böyle şeyler çok görgüsüzlük bence. Havai fişekle falan filan patlatmışlar. Masraf kim ödeyecek? Sen, ben. Doğu neymiş o? Okudun mu?
Ja, daar.
Neymiş? Okudum, oku bakalım.
Het is gewoon 33 jaar en daar schrijft iets op.
Yazıyor bak yukarıda. Nedenmiş? Ter blijvende gedachtenis aan
Erbij. En
hen die vielen voor vrijheid en recht en door hun over het vaderland redden van het geestelijke en zedelijke ondergang is dit het teken geschikt door de burgerij van Oegstgeest. İşte burası özgürlük savaşlarında can vermişler. Hangi özgürlük savaşını yapmışlarsa merak ediyorum.
Nee, dat is het oudste.
Yani o da burada da değil yani.
Hey, wat is dat ding?
Hangi özgürlük savaşını verdilerse böyle bir özgürlük savaşları da yok.
Dat is iets. Wacht eens.
Daha sonra yaptığım bir araştırmada bu anıtın İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden ve bu bölgede yaşamış, bilindiği kadar isim ve doğum tarihleriyle insanların isimlerinin olduğu bir anıt olduğunu öğrendim. Plastik mi? Demire benziyor.
Demir oğlum bu. Parkın çok eski bir tarihi bulunmaktaymış. 1709'lu yıllara kadar dayanmaktaymış. Hatta bazı çok eski kaynaklarda 1550 ve 1615 yıllarından bile bu parkın mevcut olduğu görülmekte. Şurada ne yazıyor? Ufak bir orman parkı olmasına rağmen bölgede çok fazla çeşitli bitki ve hayvan bulunmaktaymış. Daha eski Hollanda ya da şeye göre. Güzel. Şurası ilginç gözüküyor. 16. yüzyılın sonu ve 18. yüzyılın ortalarına kadar dikilen ağaçların birçoğu ne yazık ki 2. Dünya Savaşı'nda zarar görmüş.
Bak orada arkada.
Şu an için tarihi sayılabilecek en eski ağaçlar ortalama 150 ve 200 yaşında olan meşe ve kayın ağaçlarıdır.
En papa, ik heb een speciale soort boom gevonden.
Evet.
Kijk daar. Het lijkt wel op een portaal. Maar hij is hier.
Bilmiyorum bu ağaçlar kaç yıllık ama insanların verdiği zararlar yıllarca üstünde taşıyorlar. İsmini kazımış. Orada da yine bunda da öyle. Aslında bizler geçiciyiz. Bu ağaçlar da bizden daha uzun yaşıyor normal şartlarda, bildiğim kadarıyla. Ama biz onlara ömürleri boyunca üstlerinde taşıyacağı zararlar veriyoruz. Bu mesela yeni yapılmış. Şu büyük basa daha eskiden yapılmış. Ağacın büyümesiyle beraber açılmış. Üzücü insanların kendilerinden başkalarını düşünmemeleri. Ha, çok güzel, hafif bir yağmur başladı.